Efendim merhabalar. Bugün aslında sizlerden gelen soruları yanıtlamaya çalışacağım. Cevaplıyorum köşesindeyiz ama iki tane hatta üç tane aktüel konu var. Bunları da değerlendirmem gerekiyor. Onları değerlendirerek başlayacağım. Daha sonra tabii ki sizden gelen soruları bitiremeyeceğim. Muhtemelen yarınki yayında onlara devam etmeye çalışacağım. Öncelikle Kılıçdaroğlu önemli bir açıklama yaptı ve dedi ki bırakın altılı masanın dağılmasını, kritik seçim kararında yaklaşık 40 ilde ortak liste üzerinde çalışıyoruz. Yani tek listede milletvekillerini seçime götürecekler yaklaşık 40 ilde. Neden 40 ilde? Partilerin bazıları kendi logolarıyla seçime girmek istiyorlar. Seçim yasasından da kaynaklanan bazı gereklilikler var. Aynı zamanda bir tercih. Ama bu 40 ilde şimdi bunun nasıl bir artısı, nasıl bir eksisi var? Şüphesiz artısı seçim sisteminin dezavantajlarını yenerek çok daha güçlü bir şekilde meclise girme ihtimalleri olacak. Dezavantaj ise şu, bu üzerinde çalışılan model kafaları karıştırabilir. Sadece 40 ilde bu şekilde tek listeden girilecek. Diğer 40 ilde farklı illerden girilecek. Partilerin bunu çok güzel organize etmesi ve seçmene duyurması gerekiyor. Kafa karışıklıkları olmaması için. Sabah sosyal medyaya ve haber portallarına Amerika'dan gelen bir görüntü düştü. Oldukça sempati yarışına girmiş bir Erdoğan görüyoruz. Central Park'a girmiş, orada geziyor, insanlarla konuşmaya çalışıyor tercüman aracılığıyla ve bir sempatik lider tablosu ortaya koyuyor. Ben bu tabloyu görünce aklıma ilk şu geldi. Şangay örgütünün liderlerinden Rusya'ya gittiğinde araca binmeden Putin'e ne demişti? Zırhlı mı? Yani bir yere gideceğiz buradan ama zırhlı mı araç? Ama Amerika'da hiçbir konvoy olmadan, çevresinde dev bir koruma ordusu olmadan elini kolunu sallayarak Central Park'ta gezebiliyor. Sadece bu iki karedeki mukayese Türkiye'nin istikametinin ne kadar yanlış olduğunu, bunu Erdoğan'ın da bildiğini, dolaylı olarak itiraf ettiğinin altını çizmek istedim. Erdoğan'ın çevresinde konuşlanmış, batılı dilleri bilen, iyi kötü oralarda eğitim almış ama riyakarlık yapan ve ülkenin istikametini Şangay'a doğru çevirmek isteyenlere bu iki mukayeseden cevap verip direkt karşıya bile geçebiliriz. Farklı bir gelişme ise Peker'in basın danışmanı bir şekilde Türkiye'ye getirildi. İçeride de Peker aleyhinde videolar yayınlayan bir şahıs sokak ortasında hunharca kurşunlanarak sosyal medyaya malzeme edilecek şekilde katledildi, öldürüldü. O katliamı gördüğümde sosyal medyadan tanıyabildiğim kadarıyla Peker stratejisinde bir adamın böyle bir şey yapamayacağını ifade etmiştim. Zira Peker de bu yönde bazı açıklamalar yaptı ve kendini böyle savundu. Bu kadar zorda olduğum bir dönemde böyle bir şeyi yapacak kadar Hesap hatası içine düşecek biri değilim gibi bir açıklama yaptı. Görünen o ki Peker'den gerçekten çok fazla korkuyorlar. Daha ziyade Peker'in ifşalarından çok fazla korkuyorlar ve seçim öncesi onu susturabilmek için dozajı artıracaklar. Geleceğimiz süreçte muhtemelen Altılı Parti'nin muhalefet performansından çok daha fazla Peker ifşaatlarından, yani aynaya bakmaktan, yani gizledikleri günahlarından ve suçlarından çok fazla korkuyorlar. Allah'tan ve halktan korkmamalarına rağmen bunların deşifre olmasından endişe ediyorlar. Şöyle bir soruyla başlayalım. Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı bir operasyon yapıldığını düşünüyor musunuz? Altılı Masa'nın adayı kim olursa olsun ona karşı operasyonlar yapılacak. Daha aday açıklanmadan masayı nasıl dağıtırız? HDP üstünden oraya nasıl vururuz? Partileri birbirine nasıl düşürürüz gibi hamleler yapılmaya başlandı. Ben maç başlamadan şu yorumu yapayım. Bir sürü bilgi çıkabilir. Bir sürü milleti birbirine düşürecek veri çıkabilir. Ses kaydı çıkabilir, görüntü çıkabilir, kaset çıkabilir, çıkabilir, oğlu çıkabilir. Altılı Masa'nın işleyebileceği en büyük günahı binle çarpın. Cumhur İttifakı'nın, Saray İttifakı'nın işleyeceği günahı bine bölün. Yine Altılı Masa'nın çok daha temiz, çok daha naif kalacağını size söyleyebilirim. Eğer kötünün iyisinden birini seçmek zorundaysanız hiç bunlara bakmadan, gözünüzü bile kırpmadan bu devri bitirecek şekilde bir tavır sergilemeniz gerekiyor. Başından beri söylüyorum, adaylık sürecine etki etmeye çalıştık. Görebildiğimiz kadarıyla bazı yorumlar yaptık ama gelinen noktada tüm adaylar seçilebiliyor. Benim de genel yorumum şuydu. Eğer gerçekten tüm adaylar seçilebiliyorsa, yani Kılıçdaroğlu da seçilebiliyorsa, ki görünen o ki seçilebiliyor mevcut anketlere baktığımızda, liderler istişare edip ortak bir aday arkasında kenetlenip kitleleri de oraya kenetlenmeye motive etmeleri gerekiyor. Evet, burada bazı spekülasyonlar yapıldığını, bazı operasyonlar yapıldığını ve çok daha fazlasının yapılacağını düşünüyorum. Eğer Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş aday olmayacağız çıkışı yaparsa nasıl bir etki olur? Böyle bir çıkış yapmalarına gerek yok. Tek başına bunlar çıkıp aday olmayacaktır. Partilerinin ve altı liderin ve işte onların arkasındaki danışmanların istişare ederek oluşturacağı ortak adayın arkasında duracaklardır. Burada detaylı yoruma girmek istemiyorum. İsimler üstünden ne kadar çok konuşursak bu konudaki çatışmaları, bu konudaki çatışma noktalarını ve ayrışmayı o kadar artırmış oluyoruz. Bence Bundan sonra ortak adayı beklemeli. Ortak aday kim olursa olsun sanki bizim bir numaralı tercihimiz oymuş gibi motive olup destek vermeli. Önemli olan bu devri kapatmak, yeni devirde işlerin nasıl gideceğini aklı başında bir devlet başkanıyla huzur içinde, gerginlikten kurtulmuş, ya gerçekten bakıyorum inanılmaz toplumu germeye kilitlenmiş, gerginlik üstünden, kutuplaşma üstünden tüm hesaplarını yapan 20 yıldır bir ülkeyi yüksek tansiyonda yaşatmaya yemin etmiş bir iktidar var. Ve kitlesine bakıyorum, zavallı bir şekilde bu gerginliğin esiri olmuşlar. Zavallı bir şekilde dememin sebebi şu, sizleri vatan haini olarak görüyorlar. Sizleri işbirlikçi olarak görüyorlar. Sizleri Batı'nın uşağı olarak görüyorlar. 4 tane 5 tane yafta var. Çivi gibi çakmışlar onları onların kafalarına ve kafalarını oynatıp farklı hiçbir şey göremiyorlar. Hiçbir şeyi, kitlelerin hiçbir şeyi göremediği bir yerde sizlerin her şeyi görmesini beklemiyorum. Ama görmeniz gereken şey şu. Bu devri kapatmanız gerekiyor. Bitti. Muhalefetin aday konusunda kararsız kalması ümitlerimizi berhava edecek mi? Yani yerle bir olacak mıyız, dağılacak mı masa gibi bir soru var. Eleştirdiğimiz şeyler oluyor. Çok daha iyisini yapabilirlerdi vesaire ama ben şurada durmaya çalışıyorum. Benim en büyük güvencem şu. Bu masanın başarıdan başka bir şansı yok. Bu masanın Erdoğan rejimini bitirmekten başka bir şansı yok. Şahsi hesap yapma şansları yok. Ben şuna inanıyorum. Kılıçdaroğlu gerçekten seçilemeyeceğini görseydi çekilecekti. Ama seçilebileceğini gördüğü için, bu ihtimal masanın üstünde daha belirgin bir şekilde görünmeye başladığı için muhtemelen Ocak ayına kadar bekleyecekler ve orada bir karar verecekler. Ocak ayında diyelim ki Erdoğan çok çılgın hamleler yaptı. İşte farklı enstrümanlar kullandı, imajını düzeltti. Hiç beklemiyorum ama bir yerlerden para buldu, para saçtı, EYT'si, zamları, maaş zamları vesaire ve durumu düzeltti. Ben Kılıçdaroğlu'nun öyle bir tablo görürse Erdoğan'ın karşısına çıkmayacağını düşünüyorum. Seçilme ihtimali çok daha güçlü olan birini onun karşısına sahaya süreceğini düşünüyorum. Onun için rahat olun. Kılıçdaroğlu seçilemeyeceğini görürse geri çekilecektir ve hepimizi rahatlatacaktır. Eğer Kılıçdaroğlu aday oluyorsa seçilme ihtimali oldukça yüksektir. Seçimden önce binlerce kadronun dağıtılması TOKİ Erdoğan'a puan kazandırır mı? Ya bir başka soruda diyor ki bu hamleleri boşa çıkartabilecek siyasi figür görebiliyor musunuz? Bu hamleleri boşa çıkartacak olan siyasi figür değil. Bu hamlelerin netice vermediğini defalarca görmüş olan ve bu hamlelere artık karnı tok olan geniş kitleler. Yani bu hamleleri dinleyecekler. Bakın şöyle oluyor. Bir hafta kur korumalı işte hesapları açıyor. 3 günde anketler dönüyor.
10 gün sonra bir bakıyorsun aynı yere inmiş. Neden? Benim hayatıma etki etmedi ki diyor. Oradan alıyorsun, oraya veriyorsun, cambazlık yapıyorsun, sihirbazlık yapıyorsun. Bunun ötesine geçemiyorsun. Erdoğan'ın köşeye sıkıştığı yer şu. Maddi enstrümanların etki etmediğini gördüğünde, nesnel faktörlerin etki etmediğini gördüğünde kimlik siyasetiyle aradaki açığı kapatabiliyordu. Bağırıyordu, çağırıyordu, naralar atıyordu. Bunların olmadığını görüyor. Bu malın alıcısı yok. Dümeni tamamen reel gerçeklere kırdı. Para bulmaya çalışıyor ve aç insanların durumunu kısmen netleştirmeye çalışıyor. Şayet gitmezse, ki inşallah gidecek diyor soru, en en kötü ne olur? En en kötü şu olur. Kurumları tamamen ortadan kaldıracak şekilde, muhalefet kırıntıları tamamen etkisiz hale getirecek şekilde bir rejim inşa eder. Mesela yerel seçimleri iptal eder. Belediye başkanlarını seçilmiş cumhurbaşkanı atayacaklar. Kaymakam gibi, vali gibi. Bu gereksiz bir masraf. Orada talan oluyor vesaire gibi şeyler uydurur ve seçimi anlamsız kılabilecek. Bundan sonra seçimle iktidarın değişme ihtimalinin tamamen ortadan kalktığı bir devlet inşa edebilir. Bu gerçekten de Türkiye'nin kader seçimi. Bundan sonra neler olabileceğini öngörmek çok kolay değil ama neler olmayacağını, şayet Erdoğan rejimi devrilmezse neler olmayacağını söyleyebiliriz. Türkiye tarihi bir iflasın içine girecek. Ekonomik olarak Mısır seviyesine kadar düşecek. Ekmeğin yani sübvanse edildiği, Mısır öyle yaşıyor, karnını öyle doyurabiliyor. İşte bizdeki o halk ekmek faktörünün Türkiye'nin her yerine yayılacağını, insanları kuru ekmek yanında soğan vesaireyle doyurmaya mahkum bırakabilecekleri bir yere gidecek. Çünkü bu seçimde de demokratik bir rejime geçilemezse artık küresel sermayenin buraya getirip yatırım yapması, istihdam sağlaması ve Türkiye üstünden farklı pazarlara açılması gibi bir şey olmayacak, bir etken olmayacak. Bu olmayınca da Türkiye için petrolü olmayan, doğalgazı olmayan ki bunların da fiyatları inanılmaz derecede arttı artık, bir ülkenin iflas etmemesi imkansız. Millet İttifakı şayet iktidar olursa nasıl güveneceğiz diyor. Demokratik, şeffaf, hesap verebilen bir rejim kurmaya. Benim o konuda zerre tereddüdüm yok. Bunu çok rahat söylüyordum ama İYİ Parti'nin bu beşli çete hakkında olumlama çabasına girmesi farklı ağızlardan demokratikleşme açısından olmasa da meritokrasi açısından beni birazcık şüpheye düşürmedi değil. Ama demokratikleşecekler mi diye sormuyorum bile kendime. Demokratikleşmek zorundalar. İktisadi bir başarı yakalamak zorundalar. İktisadi bir başarıyı yakalayabilmek için de Türkiye Özgür, demokrat, hesap verebilen ve hepsinden önemlisi sempatik bir ülke olmak zorunda. Bunları yakalayamazsanız inanın, inanın o kitlesel sermayeleri bu ülkeye çekemezsiniz. Sakın bana Çin örneğini vermeyin. Orada bir despotizm var, tek parti rejimi var, tek adam rejimi var ama fiyatlar, rakamlar, üretim şartları, işte üretim zincirleri, kurdukları ağ, oradaki insanların köle gibi 3 kuruşa çalıştıkları yıllar ile Türkiye'nin mukayese edilmesi imkansız. Hepsinden önemlisi Türkiye bir NATO ülkesi, Avrupa Birliği'ne üye olma ihtimali olan ülkeler arasında, aday ülkeler arasında aynı mukayeseyi yapmamız imkansız. Bu kadar yolsuzluk, nepotizm, sözünden cayma, bu Erdoğan nasıl oluyor da %30'larda seyrediyor? Ben artık böyle düşünmüyorum. %30 az bile Erdoğan için. Ben çok samimi bir şey söyleyeceğim. Türkiye'deki cehalete baktığım zaman, Türkiye'deki bağnazlığa baktığım zaman, Türkiye'deki artık insanların robotlaştırılmış bir şekilde endoktrine edilme süreçlerine baktığım zaman %30'u bir başarı olarak görmüyorum. Tüm medya organlarıyla din üstünden, milliyetçilik üstünden, devletin tüm kurumlarının bir partinin halkla ilişkiler enstrümanı gibi çalıştığı bir ülkede %30 bir başarı değildir. %30 bir başarısızlıktır. Bu kadar hunharca farklı enstrümanların kullanıldığı ve insanların cehaletinin üstüne ve çıkar şebekelerinin üstüne ve kimlik korkularının üstüne bir iktidarın inşa edildiği bir ülkede %30 rezalet ötesi düşük bir orandır. Hep söylüyorsunuz ya bu çöküşün fotoğrafını çekmek bile en az 3 yıl alır diye. Peki muhalefet şimdiden buna çalışmaya başlamış mıdır diye bir soru var. Emin olun yoktur. Bizde işler böyle yürümez. Yani bizde yürümemesi de çok normal. Bizde Türkiye'nin şu anda muhalefetin en güçlü ikinci partisi şurada 3-5 yıllık bir parti. Batı'da partiler kurulur, onların vakıfları olur, çalışma grupları olur, think tankleri olur, onlar bilgi üretir vesaire ve sahaya çıkarlar, politikacılarla onları dillendirirler. Bizde böyle bir şey yok. Evet, 100. yılını kutlayacağımız Cumhuriyet Halk Partisi'nde de böyle bir çalışma olmadığını düşünüyorum. Nitekim ne diyor Kılıçdaroğlu? Bürokratlar bize dosya yolluyor diyor. Tamam, bu da çok güzel bir şey. Size insider bilginin gelmesi. Ama sizin çok güçlü çalışma gruplarınızın olması, bir gölge kabine gibi yakaladığı her şeyi biriktiren, onlar üstünde çalışan, mukayeseli bir şekilde halkın karşısına çıkartan çok çok iyi yetişmiş uzmanlarınızın ve vakıflarınızın olması gerekiyor. Bunları göremiyoruz. Hatta akademik, yarı akademik yayınlar yapan organlarınızın olması gerekiyor. Bunları da göremiyoruz. Son dönemde Türkiye'de demokrat duruşuyla sizi şaşırtan akademisyen oldu mu diyor. Oldu. Tabii ki oldu. Yani Şaşırtan demeyeyim de Türkiye'de demokrasi yanında konuşan çok fazla akademisyen var. Bunların hepsi çıkıp medyada yer bulamıyor. Ama şunu da söyleyeyim, çok acımasız bir şekilde susturulmuş, normal şartlar altında çok özgür bir şekilde konuşan ama artık konuşamayacak kadar kredisini tüketmiş olan akademisyenler de var. Onun için çok ufak maaşlarla ailesini geçindirmeye çalışan ve hiçbir korunağı olmayan, hiçbir alternatifi olmayan akademisyenlere bu kadar yüklenmemeli. Buna rağmen çıkıp konuşabilen genç kuşaktan en az 5-6 tane akademisyenin ismi aklıma geliyor. HDP göstermelik bir aday çıkarsa muhalefetin eli rahatlar mı? Hani bakın biz HDP ile aynı karede değiliz diye. Bu mu çözüm? Rahatlamaz. İkinci tura kalır. İkinci tura kalırsa da Erdoğan seçimi alabilir. HDP ile hangi mesafede ilişkide duracağını altılı masa çalışıp Erdoğan'ın elinden o kozları alması gerekiyor. Öcalan'ı TRT'ye çıkartan Erdoğan HDP ile, yani meşru siyasi aktörlerle konuşmanız üstünden sizin üstünüzde tepinecek ve sizi korkutacaksa siz pes etmişsiniz demektir. Siz üstüne gidin. Siz deyin ki bakın seçimden önce Öcalan'a mektup yazdırdın. Seçimden önce kardeşi Öcalan'ı TRT'ye çıkarttın. Sen kim oluyorsun da bizim seçilmiş siyasilerle bazı konuları konuşmamızın üstüne gelebiliyorsun? Biraz cesur olun. HDP bu ülkenin düşmanı değil. HDP'nin yaptığı yanlışları gördüğünüz zaman AKP'den daha fazla onları eleştirin. Bu işin çözümü bu. Partilerin arkasında silahlı güçlerin olmasına nasıl bakıyorsunuz? Korkunç değil mi? Mafya liderleri, işte 90'lı yılların yeraltı örgütleri vesaireler partiler aralarında paylaşmışlar. Senin mafyan benim mafyam pozları vermeye başladılar. Bu da Türkiye'deki kötürüm güvenlik sorununun en acı fotoğrafı. Gerçekten acınacak bir yerde. Şöyle baktığım zaman genç ve zeki nesillere gerçekten yüreğim parçalanıyor. Ne kadar çalışıyorlar, ne kadar okuyorlar, dili öğreniyorlar ama onların üstünde yol almaya çalışan güçler, illegal güçler ve onlar legal olan partileri de parsellemiş durumdalar. Evet, KHK'lıların yıllardan beri yaşadığı dramı gözlemden gelen bu halkı nasıl yorumluyorsunuz diyor. Halkı yorumladım. Büyük dramları görmeyen, kendi çıkarları çerçevesinde hayata bakan bu kitleden %30'u çıkartmak bir başarı değil. İşte onun için bunun altını çizerek ifade etmeye çalıştım. Çok fazla soru var yanıtlamam gereken ama gündem de bunun üstüne geldiği için birazcık gündemle başlamaya çalıştım. Kalan soruları hafta içi yanıtlamaya, yorumlamaya çalışacağım. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.